Kredi e, sistemi iki türlü temin ediliyor. Bir faizle muamele yapan bankalar veriyor. Bir de faizsiz muamelede bulunan finans kurumları dediğimiz e, kurum var. Bunların isimlerini vermeye gerek yoktur. Zaten adı finans yazan e, adına kendine finans diye isim takan kurumlar. E, faizle iş yapmıyoruz demiş oluyorlar. Efendim bu itibarla bunu ikiye ayırıyoruz. Şimdi faizli olan bankalardan e, bu şekilde e, bir muameleyi caiz görmüyoruz, helal görmüyoruz, haram olarak fetva veriyoruz. Neden? Çünkü e, onun önce bir malı kendi adına alması lazım. Ondan sonra o malı sana satması lazım. E, bu durumda e, zaten iş baştan kopuyor. Faizli banka, efendim ben sana kredi verelim diyor, e, faizle para verelim diyor. Ondan sonra sen ödersin diyor, alırsın satarsın diyor. E, dolayısıyla mal onun olacak, sonra sana satacak gibi bir muamele baştan bunlarla görüşülemiyor. Bunun müdürünü de tanısan, efendim e, yönetiminde de en yakın e, tanışların olsa bu şekil muamelesi yok. Bu şekil muamelesi olmayan adama zorla bu muameleyi yaptırmak evet doğru olmaz. Ancak faizli bankaların efendim kredi kartını kullanmak bu ayrı bir şey şimdi. Ha, faizli bankadan ev alamıyorsun. Niye ev alamıyorsun? E çünkü o önce kendini alıp sonra sana satacak akitler yapılacak. Yani sözlü de olsa bu akit yeterlidir İslam'da söz geçerlidir ama bu muamele yok bunda. E olmayan bir muamele üzerinde helal haram caizdir değildir diye fetva veremeyiz. Çünkü böyle bir muamelesi yok. Bu muamelenin helal olması için kendisi alması lazım, sana satması lazım. Zaten sermayesi haramla karışıktır. Sermaye haramla karışık olduğu için asaleten caiz değil. Ama zaten bu muamelenin yeri yok. O zaman hiç konuşmaya da gerek yok. Faizli bankalar hususunda. Ama Faizli bankanın kredi kartını taşımak ve onun kredi kartıyla, efendim alışveriş yapmak meselesi bu farklı. Bu niye farklı? Çünkü burada sen o bankadan bir kart alıyorsun, ha, almamak en iyisidir. Faizli bankanın kredi kartını kullanmamak en iyisidir. Ama e, bu durumda ne oluyor? O sana bir sözleşme yazdırıyor. Diyor ki bu sözleşmede bunu vakti vaktinde ödersen Efendim kredi kartıyla yaptığın alışverişlerin ödemelerini vakti vaktine ödersen üzerine bir para konmaz diyelim. Ama vaktini geçirirsen faiz işler diyor. Böyle bir yazılı sözleşmesi vardır. Şimdi faizli bankadan kredi kartı alan bu sözleşmeye imza atmak durumdadır. Bu sözleşmeye imza atmak ne demektir? Yani ben geciktirirsem eğer sana faiz ödemeyi kabul ediyorum demektir. Dolayısıyla bu haramdır. Çünkü neden? Faiz ödemeyi kabul ediyorum lafının altına imza atmaktır. Bu kredi kartını almak bu sözleşme imza atıldığından dolayı faiz ödemeyi peşinen kabul etmekten dolayı haramdır. Ha bu şimdi bir aşka bir konu. E o zaman kredi kartı almakın ne farkı kal? Farkı şudur. Sen şimdi bu kredi kartını aldın diyelim. Bir bankadan, faizli bir bankadan. Bu kredi kartının altına sözleşmeyle imzayı attın. Ama sen günü gününe aldığın malları, borçlarını, taksitlerini ödemeye riayet ettin. Hiçbirini faize sokmadın. Hiçbirini faize sokmadan bu ödemelere riayet ettin. Ne aldın diyelim? Mesela efendim buzdolabı aldın. 12 taksitle buzdolabı aldın. 50 milyon 50 milyon da günlerinde ödedin. Hiçbir taksitini faize sokmadın. Şimdi bu kredi kartını alırken o sözleşmenin altına attığın ben geciktirirsem faiz ödeyeceğim imzası harama girer. Ama bu ne yapmaz? O aldığın buzdolabını haram yapmaz. O ayrı bir işlem, o imzayı atmak haramdır. O ayrı bir işlem. Ama bu nedir? O zaman bu buzdolabı da haram oldu. Öyleyse bu buzdolabının içine ben işte yemek koyuyorum, meyve koyuyorum, bilmem istifade ediyorum. Bu helal halal haram birbirine bulaştı. Mesela elmayı helal parayla aldım ama koydum bu buzdolabına. Bu buzdolabı krediyle alındı falan. Bu farklı şey. Yani o sözleşmeye imza atmak caiz değil. Ama eğer sen kredi kartının ödemelerini gününde ödüyorsan, geciktirmiyorsan, faize sokmuyorsan aldığın mal helal. Ama gününde ödemiyorsan, geciktiriyorsan, faiz ödüyorsan aldığın mala haram karıştı. Aldığın mal haram da demiyoruz. Aldığın mala haram karışıyor. E sen bu işte benim aldığım mal illa efendim helal olsun, bunu haram karışmasın, Buz buzdolabımdı, çamaşır makinamdı, ekmek makinamdı, neyse adam ekmek makinası aldı, 200 milyon, 250 milyon, ekmek yapacak ya, bu yiyecek bunu. Ha, bunun haram olmaması için yapılacak tek şey nedir? Vakti vaktinde ödersin, faize sokmazsın, o makine aldığın hangi mal ve meta ise sana helaldir. Ama sen o sözleşmenin altına imza atmışsın, o ayrı bir konudur. E sen orada şartlı imza attın. Geciktirirsen faiz ödeyeceğim. Faiz ödeyeceğim demen haram oldu. Ama madem geciktirmedin, madem faiz de ödemedin, aldığın mal helal oldu. Haram olmadı. Ama sakınmak evladır. Takva bakımından en uygunu, hiç faizli bankalardan kredi kartı almamaktır. Ama bazı ticaret erbabının, bazı insanların zaruretleri olur. Bazı şeylerin alınması için illa bazı faizli bankaların kartlarının taksitleri geçerli olur. Finanslarınkiyle alınamayacak bir taksitlendirme olur. E bunda da e, ticaret erbabının veya çalışanın, efendim neyse çalışmıyor müessese çalıştıranın zarureti olursa işinin yürümesi için yani o zaman tabii ki sakınmak evladır ama yapılan iş, ödemelerde geciktirme olmadıkça efendim yapılan iş alınan mal haram diyemeyiz. Çünkü bir faiz ödemek söz konusu olmadığı için. Peki. Ev alma, araba alma gibi meselelere gelince bu kredi kartı başka, kredi başka şimdi. Krediyle alma meselesi geliyor. Bu krediyle alma meselesinde faizli bankalarla caiz değildir dedik. Niye caiz değildir dedik? Çünkü onların böyle bir sistemi yoktur. Yani ne yaparsan para verir, paraya para alır, 100 verir, 101 alır, 110 alır, ne alırsa bu haramdır, bu asla caiz değildir. Ne kaldı? Finans kurumları kaldı. Peki finans kurumlarının hepsiyle e, bu caiz midir? Hepsiyle caiz midir denince burada şunu bildirelim ki, finans kurumlarının hepsine kayıtsız, şartsız, ceffel kalem, tek söz üzere, Hepsi helaldir. Ne muameleleri varsa caizdir diyemeyiz. Niye diyemeyiz? Biliyorsunuz bundan evvel efendim bazı finans kurumları ilk çıkan finans kurumlarından bazıları biz bunu kürsülerde beyan etmiştik. Kürsülerde beyan etmiştik ve demiştik ki şu kuruma dikkat edin demiştik. Ama bazıları bunu dikkate aldı, bazıları almadı. Sonra o finans kurumu adı altında e, işe başlattılar. Fakat bazı bankalarla bunların muamelesi olduğu, ortaklığı olduğu, havuzların bir olduğu meydana çıktı. Biz bunları duyum almıştık. Bu finans kurumlarının fetva ayetlerinde olan hoca efendiler, biz bunların fetva ayetinde değiliz. Ama bazı hoca efendiler fetva ayetindedirler. Bu hoca yaptığımız istişareler neticesinde bu kurumun bir tek kurum olarak bunu söyleyelim. yanlışlık içinde olduğunu, bankalarla da havuzları bir olduğunu, bir bankası da olduğunu faizli, demiştik. Bazıları buna itibar etti, sakındı. Bazıları itibar etmedi. Sonra o battı. Ve insanları zarar uğrattı. Hala ödemelerine devam ediyor. 4 seneler oldu tasfiyesi. Şimdi demek ki bunun adı finanstır diye efendim bunla ne olursa olsun e, iş yapılabilir diyemeyiz. Bu kesinlikle böyle olmaz. Ya nedir? Biz işleme bakarız. İşlem İslam'a göre caizse olur. Caiz olmaz. Mesela şimdi bir finans kurumu bir insana para veriyorsa, para mesela al sana 40 milyar nakit veriyorum dese ondan sonra bana 10 ay sonra 20 ay sonra 41 milyar 42 milyar ödeyeceksin dese bu caiz olur mu? Olmaz. Çünkü neden? Finans adı finans da olsa ne veriyor sana? Para veriyor. Ne alıyor senden? Para alıyor. Ne veriyor? 40 veriyor. Ne alıyor? 41 alıyor. E bu faizdir. Bunun adı finans da olsa bu caiz değildir. Şimdi mesela bu e, sorulardan birinde e, içerik aynı içerik e, diyorlar ki efendim taksitle, e, şey krediyle, e, finans kurumlarından alınan kredi kartıyla ve evet, krediyle Ömre ve hacca gidebilir miyiz diye soru soruyorlar. Şimdi biz bunu e, bu şimdi kitapta bu şekilde yazmaz çünkü fıkıh kitapları zamanında fıkıh kitaplarının yazıldığı zamanlarda bu yok. Bu gibi meseleler yoktu. Ancak ana meseleler mevcuttur. Buna kıyas edeceğiz. Şimdi biz bunu tabii ki caizdir caiz değildir demeden evvel ne yapmamız lazım? Meseleyi anlamamız, araştırmamız lazım. Ne yaptık şimdi? Siz de bu konuşmayı yapmadan önce hemen telefon ettik. Nereye telefon ettik? Bir tane ömre ömreye götüren turizm şirketinin sahibine telefon ettik. Dedik ki sorduk ki ona. Sormamız lazım cevap vermemiz için. mevzuyu bilmiyoruz, yeni çıkmış. Dedi, bu kardeşimize dedik ki bu iş nasıl oluyor? E dedi ki efendim sana bir kart veriyor. Sen ne kadarlık ömreye gideceksin? Bin Euro'luk efendim sana bin Euro'luk kart veriyor. E sen de onu götürüyorsun turizm şirketine. O onu çekiyor. Peşin olarak bin Euro'sunu tahsil ediyor. Ondan sonra sen ne ödüyorsun bu bankaya? İşte altı ay vadeyle bin elli Euro ödüyor. E peki bu elli Euro'nun fazlalığı nereden çıktı? Şimdi bu turizm şirketinin sahibine sordum. ediyor. diyor işte diyor, şunu diyor, bunu diyor geveliyorlar ama bunun, bu, bu 50 euronun tam bir karşılığı yani şuna masraf gitti diye bir şey yok. E şimdi peki bu nedir? E caiz değildir. Yani bu şekilde finans kurumundan kart alarak Ömre'ye gitmek caiz değildir. Hacca gitmek caiz değildir. Neden caiz değildir? Çünkü Ömre dediğin şey, bakkaldaki ekmek değil ki. Yani hac dediğin muamele e, galerideki araba değil ki yani bu ömreyi alıp sana satmıyor ki Haciz alıp sana satmıyor ki ya ne yapıyor bir hizmet karşılığını hizmet ömre haç dediğimiz şey elle tutulan gözle görülen bir mal ve meta değil şuradan alalım şuraya koyalım o zaman bu nedir bir hizmettir e, bu hizmetin e, görülmesi için sana bir e, destek veriyor e, veremez ki çünkü bir malı alacak sonra sana satacak öbür türlü ne vermiş olur para vermiş olur peki para verirse caiz midir caizdir Nasıl caizdir? Bin verir de bin alırsa borç vermiş olur. Karza hasen deriz buna. Bin verir, bin alır. Hiç arada kuruş para almaz. Bu caiz midir? Bu caizdir. Ama efendim sen bin verir, bin veriyor. Ne alıyor? E bin elli alıyor. E bu elliyi neden alıyor? İşte neden alıyor. E bunun izahı yoktur. O zaman buna fetva veremeyiz. Caiz değildir. Bu şekilde ömreye gitmekte helal değildir. E bu şekilde ömreye giden adamın ömrede yaptığı dualar kabul olur. Haçta yaptığı dualar kabul olur mu? Bunu yapacağına gitsin ne yapsın? Efendim bir Müslümandan borç alsın e, sonra gelsin o borcu ödesin. Ama bana altı ay vadeyle kimse borç vermiyor falan. E o zaman da Allah da sana ömreye gitmeyi, hacca gitmeyi farz etmiyor. Çünkü senin durumu yoktur böyle bir imkanın da yoktur. O zaman burada faize girmemek için harama girmemek için ve ömrenin haccın redd olmaması için ya Allah muhafaza buyursun haram mal ile oraya haram parayla oraya gitmemek için efendim buna e, cevaz verilmeyecek, fetva verilmeyecek herkes buna dikkat etsin. Hangi e, bu finans kurumudur aldanma. Efendim e, bu turizm e, bildiğimiz turizmdir işte Müslümanlar var başında aldanma. Ancak ne veriyor sana? Bin lira. Bin lira alıyorsa tamam. Borca sayarız, karzazene sayarız. Değilse caiz görmüyoruz. Şimdi finans kurumlarıyla da ev alma meselesi, araba alma meselesi. Caiz midir? Şartlı caizdir. Çünkü kayıtsız şartsız caizdir diyemeyiz. Evvela ne lazım? Evvela finans kurumuna gidiyorsun, müracaat ediyorsun. Diyorsun ki ben şu evi beğendim. 80 metrekare 80 milyar. Evet. Bunu alacak da gücüm yoktur. Öyleyse ne yapalım? Müdürle konuşuyorsun, yetkiliyle konuşuyorsun. Diyorsun ki bunu siz alın bana satın. Efendim. Tamam sen bu teklifi veriyorsun. Bu sefer finans kurumu ne yapıyor? O evi 80 milyara alıyor. Peki bu mal kimin oluyor? Yani yazıda senin üzerinde gözükmesi muteber değildir. İslam akitte söze bakıyor. Şimdi e, finans kurumu buna parayı veriyor. Bu evi alıyor. Zaten üzerine ipotek koyuyor. Haciz koyuyor. Çünkü sen parayı ödemezsen el koyuyor. Sana vermiyor. Bu durumda bu kimin mülkiyetine geçiyor? Finans kurumunun mülkiyetine geçiyor. İkinci defa seni çağırıyor. Sen diyorsun ki bu sefer senle alakalı, müşteriyle alakalı kısım devreye giriyor. Diyorsun o diyor ki sana ben bu ev 80'e aldım. Evet. 90'a sana satıyor. Ancak işte 12 ay mıdır, 24 ay mıdır? Kaç ayda ödeyeceksen bunun seçimini sen yap. Kaç ayda ödeyebilirsin? Efendim, o sana bir iki teklif getiriyor işte. 12 ayda ödersen 85'tir, 24 ayda ödersen 90'dır mesela. Bu şekilde şey çoğalabilir. Evet, efendim, teklif çoğalabilir. Bunun zararı yok. Ama suluk kalmayacak. Söz bağlanacak. Nedir o? Sen de diyorsun ki, ben 12 ayda ödemeyi kabul ediyorum, 12 ayda ödeyebilirim. O da diyor ki, o zaman bu mal benimdir, benim mülkiyetime geçti, ben para verdim 80, bunu aldım. Ben de sana bunu 12 ay taksitle 85'e sattım diyor, tamam. Şimdi bu şekilde senin de bunu 12 ay ödemelerini yaparak 85'e almanca, et. Çünkü neden? Bu ne gibidir? E, gidip efendim, e, Manavdan bir kilo bir şey aldım. Kaça aldım? 5 milyon. Ya bunu satan adam kaça aldı? 2 milyona. Ya bu 2 milyonu alıp da sana 5'e satması neyse bu da aynıdır. Ancak burada şart nedir? Bazıları şöyle yapıyor. Diyor ki biz e, bankanın müdürü benim tanıdığı ne olacak? Adam diyor ki sen direkt diyor bunu git al. İşte benim faturayı kendine al. İşte biz parayı çıkaralım. Sonra sen bizden yazı şöyle. Bu olmuyor. Bu niye olmuyor? Burada direkt müşteri gidiyor, kendi alıyor. Bu sefer banka ona borç vermiş gibi oluyor. Bu sefer ne oluyor? 80 veriyor, 85 alınca faiz almış oluyor. Senin de ona finans kurumu da olsa bu, bunu fazlalığı vermen helal değil. O bunun helal yolu nedir? Finans kurumu arabayı, evi kendi alacak, kendi mülkiyetine geçirecek. Ondan sonra sana işte aylara göre, vadelere göre fiyatlar teklif sunacak. Sen bunlardan birini kabul edeceksin. Akit, söz tek üzere olacak. Senin kabul ettiğin e, bir fiyat üzerinde anlaşacaksınız. Finans kurumu sana satacak. Sen de aldım kabul ettim diyeceksin. Burada yazışmanın tef olması veya olmaması İslam'a göre zarar vermez. İslam neye bakar? Söze bakar, akte bakar. Eğer sen ona, e, finans kurumunun yetkilileriyle aldım o sattım, ben sen aldım diye bir fiyat üzerinde anlaşırsa sen bunu 85'e de alırsın, 90'a da alırsın. Bu caizdir. Arabada buna kıyas edilsin. Ama şimdi duyuyorum, eskiden bu böyle değildi. Şimdi bazı tüccarlar bize soruyor. Diyorlar ki efendim biz finans e, kurumu e, finans kurumuyla şey yapmıyoruz. Efendim sen aldın, ben bana sattın diye bir şey yapmıyoruz. Direkt e, para çıkarıyor. Sonra biz ona ödüyoruz. Bu caiz olmaz. Ya aynı muamele. Ya aynı muamele ama mübarek İslam akte bakar, söze bakar. Aynı muamele olur mu? Bu sefer neye dönüyor bu? Borç vermeye dönüyor. Borç vermeye dönünce ne oluyor? 80 verdi, 85 aldı oluyor. E sen faiz ödemiş konumuna düşüyorsun, harama giriyorsun. E ne olacak? Burada mutlaka en yakınında olsa evet yazışmaları şart koşmuyoruz. Bakın. İlla evrak olacak. Bir evrak o ben aldım olacak. Bir evrak sana sattım olacak bu yazışmaları evrak üzerinde şart koşmuyoruz. Ancak İslam akit sözdedir. Bunu şart koşuyoruz. Bu da nedir? Sen teklif verdiğin zaman ben bunu alamıyorum, gücüm yok şu malı. Sen bunu al, bana sat Di diye talep götürülecek. O talep üzerine o alacak, kendi mülkiyetini alacak malı. Ondan sonra da gel bakalım sen bu malı benden istiyordun, alıyor musun? Sen alıyorsan sana satarım, sen almıyorsan başkasına satarım. Çünkü mal benim, yani finans kurumunun. Ondan sonra senin istediğin eğer istiyorsan malı tamam bir fiyat üzerinde anlaşırsınız vadeye göre de konuşursunuz o fiyatı onda zarar yok yani sulu bırakmayacaksın işte 12 ayda ödersen 85 olur 24 90 olur e, e ben de bakayım duruma göre nasıl ödersem ona göre olmaz çünkü adı konmadı adı konmadı sulu bırakıldı bu cihaz değildir sen ya 12'yi ya 24'ü işte kabul et ya 48'i o mühim değil 10 tane teklif sunulsa mühim değil zararı yok çünkü birini kabul ediyorsun. Birini kabul ettikten sonra ben bu teklif üzere alıyorum o da sattım bitti. Adı ne kondu? 90'a kondu. 24 ay 90. O zaman bu adam sana ha peşin kendi elim 80'e verebilirdi. Ama vadeli olacağını bildiği için fiyatı kendi baştan satmadan evvel fiyatı 90'a çıkarttı. Çünkü ben istersem 80'e de satarım. Hiç kar etmeden. İstersem 90. Mal sahibi ben olduğuma göre İstersem zararıma da satarım. İslam i̇şte ona bakmaz. Ama nedir? Kaça sattığının aktin bağlanmasına bakar. Onun için diğer vadeli alışveriş de bunun gibidir. Yani mesela gidiyorsunuz. Finans grubuyla hiçbir alakası yok diyelim. Ee, bir e, şey alıyorsunuz. Cep telefonu aldın diyelim. Ben 50 milyon 50 milyon ödeyeceğim. 1 milyarlık telefon e, tamam. E, bunu bu şekilde anlaşırsam olur. Ama sen işte ben, ben aydana e getirirsem ona göre o da ondan sonra ya sen geçen ay getirmedin onun için bu ay biraz daha fazla vereceksin. Bu faiz olur. Bu caiz olmaz. Yani bakkaldan da alsan, galergan araba da alsan bu böyledir. Yani vade meselesinde çok teklif sunulabilir. Alacak kişi birini, müşteri birini kabul eder. Bayi de onun üzerine akt eder. Anlaşırlar. Ben 10 ayda ödemek üzere şu fiyatı aldım, o da sattım. Bitti. Ama ondan sonra ne yapamaz? Ondan sonra 10 on ayı geçirdin. 13. aya girdi. Mesela 3 ay attın. Bu da bu sefer bu fiyatı ya biz 90'a konuşmuştuk ama e sen bunu 3 ay e geciktirdin diye şey yapamaz. E fiyatı artıramaz. O zaman 92 ödeyeceksin. Artırırsa onun istediği haram olur. O caiz olmaz. Ancak o arada büyük bir enflasyon olur, devalüasyon olur, büyük bir zarar olursa. Çünkü bazı kere ufak rakamlarda belirmiyor ama büyük rakamlarda bazı kere çok beliriyor bazı mallarda. O zaman peki İslam bu adama zarar mı getirecek? Bu alan adam sözünü bozdu. Çünkü ayda dedi, 3 ay ileri attı, 6 ay ileri attı. Bu şimdiki satanadan adam bayi zarar mı e İslam'da biliyorsunuz, la zarara ve la zarara. Ne zarar vermek var, ne zarar görmek var. O zaman İmam Ebu Yusuf Hazretleri'nin bir fetvası var bu hususta sadece. O da zararı tazmin. Zararı tazmin meselesi nedir? Para, esas para altındır. Diğer kağıt paralar onu sembol eder. Onun değeri adet miktarınca basılır, sembolizedir değeri vardır. O zaman neye vurursun? Kardeşim sen 10 e, ay içinde verecektin ya bunu tamam 90. Şimdi 3 ayda bu parayı altına vururuz. E, ne Kaç gram altın alıyordu? ya e, bir kilo altın alıyordu bu 10 ay içinde versen. O arada bir oynama oldu. Ne olacak? Bu 950 grama e, düştü. Seni 3 ay sonra ödeyince benim alacağım altın. Ne oldu? Burada 50 gram benim zararım var. O zaman altın üzerinden zarar bulunur. Altın gram üzerinden o vereceği zamanda ne kadar altın alıyorduysa, verdiği zamanda o ne kadar düştüyse, zarar ettiyse bu şekilde e, altın üzerinden hesap edilerek gramıyla e, zarar ödettirilebilir. Bu faiz olmaz. Bunun adı nedir? Zararı tazmin. Yani zararı ödettirmek demektir. Özetleyecek olursak, burada çok mesele konuşuldu. Şu anda anlayabilenler için. Ancak toparlayalım, sonuç bağlayalım. Faiz Bizim müesseselerden ev ve araba almak caiz değildir. Faizsiz finans kurumlarından şartlı caizdir. Bu şartta nedir? Finans kurumunun önce aldığı evi, arabayı kendi mülkiyetine geçirmesi, saniye ikinci olarak sözlü olmak şartıyla yazı olmasa da sana satması gerekiyor. Senin de günü gününe vadelerini ödemen gerekiyor. Ödemezsen demin dediğim gibi bu finans kurumları da ne yapabilir? Zararı tazmin kabiliğinden e, geciktirmelerine karşı. Ama zaten onlar haciz koyuyorlar. Tabi patok koyuyorlar. Onun için onlar orada biraz e, zarar riskini asgariye indiriyorlar. Hatta belki de zararsız işi kapatabilirler. Çünkü ülke kendilerinde oluyor. Ödemeyenin e, arabasının evin üzerine haciz koyma imkanları ellerinde kalıyor.